Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni bir atama ile karşınızdayız. Rize Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi KPSS 50-70 puanla mülakatsız toplam 20 memur alımı yapacaktır. Bu videomuzda da kadro dağılımından başvuru şartlarına ve başvuru nereden nasıl yapılır ondan bahsedelim. İlk olarak başvurulardan bahsedelim. Başvurular kariyer kapısından e-devlet giriş yapılarak online olacaktır. Şahsen ya da posta yoluyla başvuru kabul edilmeyecektir. Başvurular 24 Haziran'da başladı ve 8 Temmuz saat 17.00'da sona erecektir. Alım mülakat alımdır. Yazılı veya sözlü sınav olmadan KPSS puan göre alımlar yapılacaktır ve başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Gelelim şimdi bu alımın kadro dağılımına. 6 büro personeli alınacaktır. Bu kadroya sadece işletme, iktisat, maliye, işletme maliye, maliye muhasebe, kamu yönetimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler lisans mezunları başvuru yapabileceklerdir. 1. Ağız ve diş sağlığı teknikeri, 1. Radyoloji tıbbi görüntüleme teknikleri, 6 kadın, 6 erkek olmak üzere son olarak 12 temizlik görevlisi alınacaktır. Tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabilecekler. Son olarak ise kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. Lisans ve ön lisans kadrolarına KPSS'den en az 70 ve üstü alanlar başvuru yapabileceklerdir. Lise temizlik kadrosu için ise KPSS'den en az 50 ve üstü alanlar başvuru yapabileceklerdir. 2022 KPSS puanı geçerlidir. Temizlik kadrosunda yaş sınırı bulunmaktadır. Yani 24 Haziran 1985 ve sonrası doğumlar başvuru yapabileceklerdir. Yalnızca bir kadroya başvuru yapabilirsiniz. Alım mülakat alımdır. Yazılı veya sözlü sınav olmadan KPSS puanı göre alımlar olacak. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca atamalardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.